Merhabalar, hepiniz tarifime hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber soğan sevmeyene soğanı sevdirecek bir tarifim var. Haydi birlikte soğan dolması yapalım. Şimdi öncelikle benim üç tane şöyle gördüğünüz gibi orta büyüklükte soğanım var. Avcumu dolduracak kadar. Soğanlarımın kabuklarını ince ince soymakla başlıyorum. Çok kalın soyup o soğanın ilk katını harcamayın. Çünkü dolma yapıp da soğanın katlarını ayıracağımız için ihtiyacımız olacak o katlara. Dolayısıyla ince bir şekilde soğanımın kabuklarını soydum. Evet, ardından şimdi soğanımı yaracağım. Şöyle gördüğünüz gibi bu orta kısmından bıçakla soğanın yarısına kadar tam ortadan ikiye bölermiş gibi ama yarısını da bırakıyorum. Yarıyorum soğanlarımı. üç soğanıma da aynı işlemi yaptım. Bıçakla yarısına kadar tamamen giriyorum. Evet. Şimdi siz dilerseniz daha küçük bir tencere kullanabilirsiniz. Benim bu tencerem müsaitti. Soğanlarımın üzerine kapatacak kadar kaynar suyumu ekleyip soğanlarımı bir kenara ayırıyorum. Bu esnada artık dolmamızın içini hazırlayalım. Şimdi yaklaşık olarak iki yüz yirmi altı iki yüz otuz gram kadar kıyma kullandım. Ben bu tarz tariflerde göz kararı uyguluyorum ama sizlere yardımcı olması açısından bu sefer gramını ölçtüm. iki yüz otuz gram kadar kıymayı kabıma aldım. Üzerine bir orta boy, biraz küçük büyüklükte soğanımı, dilerseniz rendelersiniz, dilerseniz böyle robottan geçirebilirsiniz. Soğanımı ekledim. Şimdi şöyle bir tutamdan biraz daha fazla maydonoz doğrayacağım içerisine. Siz maydonoz sevmiyorsanız eklemeyi de bilirsiniz. Maydanozumu da olabildiğince ufak doğrayarak ekliyorum. Evet. Şimdi bunu önden şöyle bir güzel bir karacağım. Evet, baharatlarımı ekliyorum. Tuzumu, toz kırmızı biberimi, kimyonumu, karabiberimi ve pul biberimi. Başka baharata gerek yok. Zencefil, zerdeçal vesaire de ekleyebilirsiniz. Toz halde bulunuyorsa elinizde. Ben genelde bu dörtlü beşli baharatları kullanıyorum. Bir miktar sıvıyağ ekliyorum ve yaklaşık beş çorba kaşığı kadar, bu iki yüz otuz gram krema, iki yüz otuz gram kıymaya yaklaşık olarak beş çorba kaşığı kadar pirinç ve gördüğünüz gibi iki çorba kaşığı da salça ekliyorum. Salçanın bir çorbası, bir çorba kaşığı domates, bir çorba kaşığı biber olabilir. Şimdi artık soğanlarımın pişip pişmediğini nasıl anlıyorum? Bakın böyle ortaları yarılmış gibi oldu. İyice açılıyorlar. Artık bu açılma sağlandığında soğanlarım pişmiş oluyor. Zaten çok pişip de böyle ölmesini istemiyorum. Çok da çiğ kalmaması lazım. Tam olarak böyle açıldığında artık pişmiş oluyor.
Soğanlarım soğuduktan sonra, sıcakken bu işlemi yapamazsınız, lütfen dikkatli olun. Böyle bakın katlarını ayırıyorum. Zaten artık kolaylıkla ayrılıyor. Ve soğanınız biraz fazla piştiyse veya az piştiyse burada kırılmalar yaşayabilirsiniz. O yüzden dikkatli bir şekilde ayırmaya çalışın. Olabildiğince ayırın. Oradaki zarları kenara ayırın. Onları kullanmaya da bilirsiniz. Bu orta cücük kısımları artık ayrılmıyor. Onları kenara alıyorum. Evet, üç soğanım için de aynı işlemi yaptım burada. Biraz meşakkatli ama sonucuna değiyor. Evet, şimdi nasıl doldurduğumu sizlere göstereceğim. Cücüklerimi kenara ayırdım. Şimdi açıyorum elime. İç harcımı şöyle göz kararı alıyorum ve kıvırarak, zaten soğan o yuvarlakta o kıvrımı doğal olarak alıyor. Hemen kıvırıp eski formuna döndürmüş oluyorum yani. Şimdi tekrarlıyorum sizin için. O soğanın büyüklüğüne göre iç harcınız değişir. Yani daha küçük bir soğansa daha az iç harç koyarsınız. Bu şekilde kıvıra kıvıra bütün malzemelerimi değerlendiriyorum. Şimdi gördüğünüz gibi bazen iyi sarılamayabiliyor. Kırılanlar oluyor. Onları da böyle yamalayarak koyabilirsiniz tencereye. Hiçbir sıkıntı olmuyor. Az önce kenara ayırmış olduğum o orta cücük kısımlarını tenceremin dibine koyuyorum. Hem yanmasınlar hem de orada daha lezzetli bir şekilde pişmeye devam etsinler diye. Ve üzerine artık soğanlarımı diziyorum. O kıvrım kısımları aşağıya gelecek şekilde hepsini bir güzel dizdim. Sizin tencerenize daha böyle serbest olurlarsa bir tabak kapatabilirsiniz üzerine. Bir miktar salçalı sos yaptım. İlk koyduğum az geldiği için biraz daha ilave ettim. Sadece salça ve su var. Şimdi dilerseniz bu şekilde de yiyebilirsiniz. Bu şekilde de pişmiştir. Servis edebilirsiniz ama biber dolması gibi fırınlandığında çok daha lezzetli oluyor. O yüzden bir borcama diziyorum. Tencerenin dibindeki sosuma biraz daha su ekleyip dolmalarımın üzerinde gezdirip bir on beş yirmi dakika kadar sadece üst ayarda fırınıma veriyorum. Bakın fırından çıktığında artık çok daha böyle soğan daha karamelize bir köz tadı verecek size. Çok daha lezzetli oluyor. Şimdi çatalı batırdığımda eğer çatal rahatlıkla soğana giriyorsa artık dolmalarım pişmiş demektir. Gördüğünüz gibi içi de harika pişmiş, pirinçleri, kıyması, her şey tam kararında. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Denedikten sonra yorumlarınızı benimle paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.